Üniversiteyi kazandılar, turizm cenneti Antalya'da yemyeşil bir kampüste yüksek öğrenimlerini görmeye başladılar.
Akdeniz Üniversitesi'nin alanında en çok tercih edilen fakültelerini ekranlarınıza getiriyoruz. Üniversite birinci sınıf öğrencilerine mikrofon uzatacak, izlenimlerini soracağız. Büyük hayallerle kazandıkları bölümler hakkında bakalım ne düşünüyorlar?
Üniversitenin en çok tercih edilen fakültelerinden biri olan tıp, eğitim kadrosuyla oldukça iddialı. Geleceğin hekimleri kaliteli bir tıp eğitimi alarak mezun olacaklarından eminler.
Hocalarımızın gerçekten çok iyi bir şekilde konuyu anlattığına şahit oldum. Özellikle ders notları konusunda, slaytlar konusunda beni oldukça tatmin etti. Ayrıca e, pratik derslerimiz de oldukça e, bize yardımcı oluyor. Kadavra sayımız oldukça fazla ve bu konuda anatomi dersinde oldukça pratik yapma şansımız oluyor. Hani ben kalite olarak memnunum şu anda.
Fakültemizin eğitimi gayet güzel. E, hocalarımız çok kaliteli hocalar. Gerçekten hepsi e, çok donanımlılar. Bize çok yardımcı oluyorlar. Sorunlarımızı gayet iyi çözebiliyorlar. Hepsi iyi hocalarımız. Evet.
Akdeniz Üniversitesi'ni Antalya daha güzel bir yer olduğu için tercih ettim. Ayrıca akademik kadrosu da çok hoşuma gitti. Eğitiminin probleme dayalı bir öğretim olduğu için hoşuma gitti.
Türkiye'nin en iyi tıp fakültelerinden olduğunu düşünüyorum.
Antalya bir kere gayet güzel. İnsanlar sıcakkanlı, hocalarımız eğitim kalitesine gerçekten çok mutluyum ben eğitim açısından.
Eğitim kalitesi hakkında yapabileceğimiz yorumların sınırı yok zaten. Çünkü hem üniversitemizin estetik konusunda, yani başka nakil konularında e, biliyorsunuz ki hani çok ünlü, yani bu yönüyle ünlü.
Şehrin ve kampüsün olanakları öğrencilerin dolu dolu bir üniversite hayatı yaşamasını sağlıyor. Kampüsün konumu tercih sebeplerinden sadece biri.
Üniversitenin sosyal imkanları açısından gayet güzel bir üniversite. Yani oturabileceğiniz çimler falan her şey burada var. Gidebileceğiniz her yer çok yakın.
Doğal güzellikleri ve sosyal imkanları ise öğrencileri oldukça şanslı hissettiriyor.
Akdeniz'in konumu Antalya olması beni çok çekmişti açıkçası. O yüzden yazdım.
E, sosyallik açısından gerçekten üniversite beni yeterince tatmin ediyor.
Genel olarak kampüsümüz çok güzel bir yer. Çok fazla öğrenci topluluğu var. Çok fazla etkinlik oluyor. Ben bundan dolayı memnunum.
Şimdi öncelikle bulunduğu konum bayağı iyi. Hani Antalya'da.
Güzel bir şehirde. Ben de Mersin'de yaşıyorum. Bu iklime alışığım zaten. Benim için güzel gelir diye düşündüm.
Çarşılar gerçekten güzel. Üç tane çarşımız var zaten en az. Botanik Park gayet güzel. Çok yeşil bir üniversite, çok yeşil bir kampüs. Çok seviyoruz. Ee, Onun dışında gayet güzel. Etkinlik olarak da aktif bir üniversite.
Eğitimi ve olanaklarıyla ön plana çıkan bir diğer fakülte ise diş hekimliği. Henüz birinci sınıf öğrencilerinin uygulamalı eğitimleri başladı bile. Hayatlarının beş yılını geçirecekleri bölüm ve üniversite hakkında düşüncelerini kendileri anlattı.
Geleceğin diş hekimleri hedeflerine ulaşmanın mutluluğunu yaşıyor.
Bu üniversite, bu fakülte benim üç senedir hayalimdi. Hani e, yeterince bir sıralama yaptım. Ben tıp fakültesine gidebilecek kadar da bir sıralama yaptım. Ama özellikle bu fakülteye, bu üniversiteye gelmek e, hayalimdi ve geldim.
İlk başlarda kazanamıyordum burayı. Daha sonra sıkı bir şekilde çalışarak, özellikle bu bölümü hedefleyerek e, sonunda istediğim yere geldim ve burada çok mutluyum şu anda.
Sunduğu imkanları çok beğendim. Önceden biraz araştırdım ve şehir olarak da. Bir de fakülte, ben diş hekimliği istiyordum. E, diş hekimliği olarak sunduğu, sunduğu imkanlar çok güzel.
Benim zaten önceden de bildiğim, önceden araştırdığım tercih döneminde olsun. E, gayet beğendiğim, kampüsünü beğendiğim, hani ortamını beğendiğim, eğitimini beğendiğim bir üniversiteydi. O yüzden tercih listeme eklediğim ve hani burada mutlu olduğum bir üniversite olacağını düşündüğüm bir üniversiteydi. O yüzden buraya gelmeyi tercih ettim.
Akademik kadrosu, laboratuvarları ve eğitim kalitesiyle Diş Hekimliği Fakültesi yarının hekimlerini yetiştiriyor.
Hocalarımız, asistanlarımız elinden geldiğince ilgilenmeye çalışıyor. Ee, özellikle birebir de e, olabildiğince yardım etmeye çalışıyor. Bu konudan memnunum. İmkanlarımız güzel. Hani birçok üniversiteye nazaran laboratuvarlarımız gayet iyi.
Gerek öğretim üyeleri, gerek öğrencilerin seviyeleri, e, gerekse okulun onlara verdiği katkı, fayda, onlara kattığı birçok şeyle zaten üniversite başlı başına bir idol de diyebiliriz. Ben açıkçası kendi fakültemden de, fakülteden aldığım eğitimden de, bana kattığı birçok şeyden de memnunum.
Hekimliği olarak gayet memnunum. Hani hocalarımız olsun, sonra asistanlarımız olsun gayet iyiler. Hani bizimle de ilgileniyorlar gayet güzel bir şekilde. Memnunum.
Eğitim kalitesi de çok iyi. Bence e, öğrenciler için e, tüm imkanlar sağlanıyor burada.
Henüz birinci sınıfta öğrenim gören öğrenciler hayali diş hekimliği olan gençlere Akdeniz Üniversitesi'ni tavsiye ediyor.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, Akdeniz hem şehir olarak hem de bölüm eğitim olarak çok çok iyi bir yer yani. İklim olarak çok güzel Akdeniz Üniversitesi, Antalya falan. Yani bütün arkadaşlarıma, beni dinleyecek olan herkese tavsiye ediyorum yani.
Tavsiye ederim şöyle, ben tıp bekliyordum. O yüzden aslında Akdeniz Üniversitesi hiç benim aklımda yoktu. Hani tercihte böyle sonlara yazdığım bir yerdi ama sonra bir anda burası geldi. İlk başta bir bocalamıştım ama şu an o kadar memnunum ki hani geldiğimde şunu düşündüm. Kötü olabilir mi diye düşündüm ama kötü hiç neredeyse hiçbir özelliği yok. Her şey iyi, öğrenci iyi, öğretmen iyi, eğitim iyi, faaliyetler iyi. Tavsiye ediyorum. Özellikle araştırılıp gelinmesini daha çok tavsiye ediyorum.
Antalya'da Akdeniz Üniversitesi böyle bir yerde okumalarını tavsiye ederim. Sosyal aktiviteleri çok güzel, her şey çok güzel. Tavsiye ederim buraya gelmelerini.